Selamlar dostlar. 10. Metro 2033 bölümüyle birlikteyiz. Kütüphaneci dingillerle uğraşmıştık. Ardından Kaan emmiyi görmüştük.
Dark tunnel, wheel rattle, and the smell of death.
Sonra da D6'ya doğru takımı toplayıp 5 kişilik bir takımdık.
That's how our journey to D6 began. But our goal seemed closer now.
Takımı taklavatı toplayıp D6'ya doğru yola çıktık.
According to the map, there are several ways of reaching D6.
6 kişiyiz.
Now the closest one is through the facilities near Kievskaya.
Kievskaya.
Okay, we try that route.
Kievskaya? We've heard strange things about that station.
There was an explosion in the tunnel and lots of people were buried alive.
Bir şey olmaz.
Now rumor has it they survived.
Eyvah, söylentiye bak.
No longer resemble humans. They also say something strange has been sighted in those tunnels.
Böyle şeyler anlatmayın, etkileniyor bak benim adam. Artyom.
Bullshit, probably.
Of course it is. Who'd believe it?
Ben inanırım.
Vladimir lost all his family in the tunnels, and he doesn't remember anything about what happened.
Bize ne oluyor ya?
Huh? What's up?
Yetişin dostlar, bayıldım ya. Kolonya molonya sıkın suratıma. Tamam. Kim bu kız?
To see the sky, the sun, and to
Aman. Dön geri.
Artyom!
Geliyorum. Geliyorum hocam.
Wake up, Artyom, wake up! Artyom!
Geldim Miller.
Artyom! Artyom! Now! Wake up, Artyom, wake up!
Hı.
Great, he's coming too.
Put the light away, you're blinding him. Artyom, are you okay?
İyiyim ya, daha iyiyim. Bir dakika kalkacağım.
Artyom, what was that?
Valla Miller hiç sorma, bir yere gittim, bir karı vardı ama.
Arriving! There is an airlock here!
Kadınla görüştük.
Great, stop here.
Hell, this place giving the creeps.
Dur be amca, daha yeni çıktık yola. Hemen gelme millete.
Boris, take a look at the gate.
Boris.
The control unit is broken to smithereens. All the lines are cut.
Vlad, get your tools ready, we need this door open. Artyom, stay here and cover our backs, we don't need surprises here.
Oo, flamethrower.
Sure, I knew things were going too smoothly.
Watch your backs, boy. Okay, okay.
Ha.
Vladimir, find the first block chart.
Ha.
Orla, look here. First we connect the wires, then on my mark we throw the switches.
Buradan mı gelecekler?
Something's out there.
Something's closing in.
Dur be, daha ben görmedim ya. Heh, şimdi gördüm.
The Nosalises! Fire!
Başlıyor. Haydi bismillah. Dur da yaklaşmaları lazım. Allah. Yanın lan. Yanın kahpeler. Tamam. Of. Ateşle yakmak da zevkliymiş ha. Anam ben de yandım. Düzgün sık. Kendini de yakma. Eyvah. Allah. Lan gaz mı basacağız? Allah. Allah'ına kurban. Allah. <clears throat> Haydi başlıyoruz.
Last switch!
Pompala pompala.
Closing in!
Shit, we missed one!
Şey geliyor lan, anomali geliyor.
The anomaly is really close now! Damn you! Hurry up or we're fucking dead!
Hadi lan, ne yapıyorsan çabuk yap.
Go, go!
Lan ben atlıyorum aşağı.
It won't start!
Geliyor.
Come on, guys! Just get us out of here!
Allah'ına kurban. Daha hızlı gidemiyorsunuz mu? Heh.
Well, I wouldn't want to be there now.
Ben gene kendi silahıma döneyim.
Okay, let's get ourselves together. There's a long road ahead. Okay, guys, this is the door leading to D6.
Dürbünlü, gece görüşlü, lazerli bir <laughs> pompalı tüfeğim var. <laughs> Konseyin, bir dakika, şu. Garip rüyalarım hala devam ediyor. Artık sadece birer rüya olduğu konusunda şüphelerim var. Ve bu daha önce hiç böyle olmamıştı. Rüyalar daha çok görüntülere benziyorlar. Ve her seferinde daha gerçekçi oluyorlar. Uyandıktan sonra bile aklımdan çıkmıyorlar. Ve hala ne anlama geldiklerini anlayamıyorum. Ve sürekli olarak aynı ağır duygularla uyanıyorum. Bir facia his. Benim kendi eylemlerim yüzünden oluşan. Deme.
Okay.
Böyle şeyler deme. Abi sen kötü bir şey yapmadın ki şu zamana kadar ne yaptıysan.
The chaos of the tunnel was locked away behind the airlock gates. They seemed invulnerable. And at that moment, so did my comrades.
All right, we've broken through. Let's do this fast and smooth. Ulman, you're in charge of the assault team. Boris and Stepan, you cover the comedian. Artyom, Vladimir, stay close to me.
Komedyeniniz hangisi lan?
Okay, ребята, let's do it.
İç bakalım cigarayı.
Hey, why the hurry, Colonel? How about sitting down and having a smoke?
Dur bakalım mı?
<laughs> You're way too nervous.
It's no rest for the wicked, as you know. Forward, my soldiers, great deeds await.
Vallahi bu ortamda ben de bir cigara yakardım yani, yalan yok. Ben bu abimizi sevdim, esprili kardeşimizi. Maşallah hepsi full.
Well, look at this. Someone left a skeleton here. Hey, how about we take it as a memento?
Ulman, enough with the jokes, blin! When we're back at the base, you'll be sweeping tunnels with a toothbrush.
Oliman.
Yes, my marshal. As you say, my general.
Oliman ne oldu sana ya? Espriler gırla.
Here's the first challenge. Artyom, flip those breakers.
Sen de Drazen kullanırken hiç böyle espriler yapmıyordun. Ne dedi bu bana be?
Now that's a funny looking thing.
Açtım komutanım.
It's a pity it's broken.
Bozuk. Çalışmıyor komutanım. Ne yapayım şimdi? Yemiyor.
Artyom, take a look at that room.
Bekleyin bakalım azıcık daha. Ben bir bakayım. Kendime göre bir şeyler var mı? Şunu takamıyoruz mu suratımıza? Valla Miller emmi. Ben bu odada kayda değer bir şey göremedim de şu jeneratörle... Ha. Hadi bakalım. Var mı bir hareket? Geliyorum.
Well done, Artyom. You've just earned yourself a medal. Ulman, check the pool.
Hakikaten mi? Çok da bir şey yapmadık ama.
Oh, no, I ain't going. It's dark and scary there.
Oğlum lan espriyi bırak.
Shit!
Watch your language, soldier.
It's not language, it's shit. Literally, I stepped in it.
<laughs> Oh, well, that's a great sign.
<laughs> Hay Allah'ım.
<laughs>
It's not a sign, it's an omen. If there is shit, then something left it here.
Orası doğru. Lan. Lan niye ölmüyorsunuz?
All clear!
Look here, offense is the best defense, right?
Anam. Ay Allah belanızı versin.
You both back. Okay, let's go.
Oh, Carla, I can't fight in such an environment. It stinks so much, I lost the sense of smell.
Ulman, I wish you lose the bad jokes, please.
Ulman burası espri yeri mi oğlum?
Oh, this sweet sound!
Ortalık karışık Ulman. Espri yeri değil burası, baksana.
Go, go!
Hadi. Haydi çocuklar.
A glass of moonshine for each Nosalis. How about that, Colonel?
To hell with you, blin. Another comedian. Stop laughing, blin!
<laughs> Adamlar eğlene eğlene iş yapıyor ama. Lan. Hiç verim alamıyorum bu pompalıdan, yazıklar olsun. <laughs> Bugün burada hiç kimsenin sonu gelmeyecek çocuklar. Merak etmeyin. Merak etmeyin.
Clear, Carla! Another punch! Can't die twice anyway!
Forward! For the motherland! For dying of old age!
Oh, shut up. We're gonna make it.
Daha var. Geliyorlar lan. Allah. It all it.
Allah.
Clear, Colonel!
Sana ne oldu be? Birden geriye doğru attı kendini. Evet dostlar, gördüğünüz gibi çetin savaşlardayız. Ekibimle birlikte.
Looks like we're through. Take a look what's behind the door.
Size çok zaman ayıramıyorum, idare edin. Çetin bir savaştayım yani. Aç kapıyı. Lan ne var yukarıda? Allah. <clears throat> Aferin. Lan. Aa. Lan oğlum ateş et. Eyvah, götürüyorlar agayı. Allah kahretsin. Ne güzel beni kurtarıyordu.
My friend, why?
Ya, üzüldüm şimdi ya. Beni kurtarıyordu bu.
Stepan, Stepan, that's enough.
Oğlum adam sen mermi aramaya çıktın hala. Bak bu adam en son seni kurtarıyordu.
You can't help him, Stepan. Let's go.
What suki? Boris, I swear on your memory, they won't rest while I'm alive.
Ben de. Ben de. Amına koyayım hepsinin. Allah belanızı versin köpekler.
The goddamn beasts.
Kodumun yaratıkları.
Okay, there's a pumping station ahead and the sewage port.
Boris.
We'll need to open a port.
Seni unutmayacağım dostum.
Give me a couple minutes.
Hakkını helal et.
Okay, go for it.
Kaldık mı? 6'ydık 5'e düştük. Hadi bakalım daha kaç kaç eksileceğiz.
Just a little more.
İlk zayiatı verdik. Ne yazık ki.
It's open!
Gas masks on.
Taktık hocam. Hepiniz taktınız mı? Aferin. Sen de tak. Tamam. Buralar hep radyasyon işte bak.
Ulman, check the port. I always get the most interesting jobs, don't I?
Daha demin arkadaşın öldü, espri yapma. Bunu ben de sana yakıştıramadım Ulman. Yeter. Yeter. Burası komedi salonu değil.
All clear. Let's move.
Daha demin en sevdiğimiz arkadaşımızdan Boris Bey'i kaybettik. Ayıp.
I'll check it out.
Careful, man. Careful.
Orada ne görmeyi umuyorsun ya? Hocam böyle gitmemiz gerekmiyor mu? Koşun koşun. Lan nerelerde geziyorsunuz?
What do we do next? Ладно, ладно, ладно. There's a passage down there. It's our only option. Let's move quietly.
Haydi.
What was that? The freaking Nosas. We've been found out.
Watch out.
Geliyorlar. Çoklar be. Allah. Bırakın lan arkadaşımı. Ne oldu? Allah. Aha. Ah öldü be. Allah. Yazıklar olsun. Allah. Çetin. Çetin savaş. Lan. Bayağı mermim azaldı. Koş. Koş, mermi yenile. Gelin bakalım şimdi.
Come on, let's get out of here!
Çocuklar ne güzel nizami dövüşüyorlar.
Go!
Bak 5 tane toplanmışlar ortada.
Move! Move! Don't stop!
Ben geziyorum it gibi. Helal olsun. Bunlar savaşmayı da biliyor. Benden iyi bildikleri kesin.
This is the door leading to D6!
Hadi bakalım.
Are we there? Looks like it.
Tabi. D6 yazıyor dostlar. Rusça beginner da olsa var.
Ah, chort! It's locked!
Ya atın bir tekme.
I'm not surprised. Now what's up with that? It looks like a blast door.
Okay, go for it.
Adamsın.
Got it.
Artyom, take a look at that room.
Hangi oda lan bu? Hah, burası. Eyvah. Eyvah. Siki tutmasak bari. Allah seni kahretmeye. Kaldık mı bir başımıza?
Artyom, are you okay?
Değilim lan, değilim.
Great, we'll try to reach you. Meanwhile, look for an exit.
Good luck.
Hay Allah yarabbi. Bilerek mi yaptınız lan? Benden sıkılmaya mı başladınız benden? Lan! Ulan bunlar ne? Hay Allah'ım yarabbim. İğrenç bir yere benziyor burası. Neyse, kaldık yine bir başımıza, bir keşfe çıkalım bakalım ne yapalım. Arkadaşlarımla tekrar buluşacağım an için sabırsızlıkla bekliyorum. Anam bu ne? Ay! Allah! Lan! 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 Allah! Allah belanı. Lan! Lan bunlar saldırmıyor. Ha? Işıktan mı kaçıyor bunlar? Ne yapıyor? Kendi kendine öldü bu zaten. Lan hayır lan. Allah cezanı vermeye.
Are you okay?
Ya salakça bir iş yaptık.
Great, we'll try to reach you. Bye. Look for an exit.
Kendi kendimizi yaktık amına koyayım. Bunların ışıktan korktuğunu düşünüyorum. Bak. Bak bak bak. Nasıl kaçtı? Anam. Anam. Bak bak bak. Amına koyduğum. Ama kafayı çevirince hemen geliyorlar. Ya bir de bunlar çıktı başımıza. Amına koyduğum. Mermi sıkıntısı var. Lan yeter, ayar oldum sana. Bak şimdi nasıl gelecek. Hop. Ha. Kımıl kımıl. Ulan insanı huzursuz ediyor bunlar.
Anam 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 anam. Fener açınca nasıl kaçıyor ibne? Bunlar bizimkiler mi? Öyle olmasını umuyorum. Ağzına sıçtım senin. Köpek. Lan. Yok mu şuraya ışıklandırmalık bir şey ya? Burayı ışıklandırsak var ya bir tane kalmaz. Allah. Allah bu rezalet ne? Yürü yürü yürü. İçim kıyıldı Allah. Yeminle midem bulandı. Sik gibi bir ortam. İki ampul taksak hepsinin canı cehenneme olacak. Atla. Anam. Anam anam. Lan. Sırf mermi ziyanlı anasını avradına. Oğlum keşke alsaydım yangın silahını ya. Bunlar tam yakmalık hakikaten. Vallahi mermiler çok iyi durumda değil. Fazla nefes alma burada artıyor. Pis bir ortam burası. Lan. Geliyorum. Allah. Mağara. Resmen burası mağara. Bunlar da pislikmiş ya. Rahatsız ettiler beni. Allah. Hatalı hamle. Öldürün de rahatlayayım ulan. Öldük mü?
Sağdan soldan zıplamaya gelmiyor bu oyunda. Düşersiniz müşersiniz. Siz bildiğiniz düz yoldan yürümeye çalışın. Olur da oynamaya niyetlenen arkadaşlar varsa diye. Allah. Tamam. Delik var. Şimdi çıkacak bir tane sipsi. Bak kımıl kımıl ses geliyor arkamdan. Ne yaptın lan? Anam yaktın mı onları? Ne yaptın? Adamsın. Bizimki de çok vicdansız ha. Bunlar kim lan?
Artyom! Here!
Oh be dostlar. Sizi karşıma Allah çıkardı.
Thank God, at least you're alive.
Adamsınız.
We lost Stepan.
Hayda.
Hey, silence.
Bak bak bak. 4'e düştük. Nüfus azaldı.
A sound from the tunnel. Can't you hear it? Something's approaching.
Bir kişi daha zayi oldu lan. Kim yaklaşıyormuş be? Yo, siper alalım da.
What's up?
Bu ne lan? Makinist olmayan tren.
Well, well, well.
Makinisiz tren geldi.
Looks like an automatic system.
Emin misin?
I'll check it out.
Başka bir puşluk, kurnazlık olmasın. Bana bak. Şüpheli geldi bana be. Neyse önden siz girin bakayım.
Somehow I have a bad feeling about this.
Bende de var, ondan girmedim adaş. Emmi. Bu emmi de çok temkinli. Çok temkinli bu adam, yaşlı. Yaşına verin işte, bak bu adamda yaşanmışlık var.
All clear.
There's no other way. Gotta take it.
İyi hadi gerek o zaman, tamam. Madem o kadar. Güvendik bunlar ama dur bakalım değil mi emmi? Biliyorum sen de benim gibisin. Huzursuzsun.
So the next station is D6.
Hadi bakalım. Evet burada bırakabiliriz.
We were close to D6 now. It was hard to believe that we'd found a legendary command center. But was it worth so many lives? Soon, we would know the answer.
Bilmiyorum, 6 kişi çıktık yola, 4'e düştük. Hiç hoş değil.
<clears throat> Evet kıymetli dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğlenceli bir seri devam etmekte. Görüşmek dileğiyle bir sonraki bölümde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar.